Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hafta sonu kadar video çekmeyeceğim dedim. Ama şimdi çekmeye başladım. Yeni oyun çıkmış arkadaşlar. Biliyorsunuz bu mobile çıktı. Mobile çıktığı için de daha tasarımda oyun. Car for Sale, bakın şurada yazıyor. Car for Sale Simulator 2023 yazın. 2023 yazdığınızda arkadaşlar bu değil. Bunu sakın yüklemeyin. Bakın bu değil. Bu değil. Aslında bu değil. Bu benzeri oyun. Ama değil o da. Gerçekçi oyununu yapmışlar. Hatta mobile çıkacaklarını demişler. Bir tane YouTube'dan zaten bilirsiniz. Arkadaşlar gerçeği bu. Buna kayıt oluyorsunuz. Bu 20 gün ya da 15 gün sonra gelecekmiş. Yani bilmiyorum tam olarak ama 20 gün 15 gün sonra gelir bence. Şöyle ismini şöyle tutayım, yazarsınız belki. Car for Sale Simulator 2023 yazın ve kaydol deyin. Buradan Red Alexe Games yazarsa demek ki doğru olana girmişsiniz. Zor bulursunuz. Şu anda oyun olmadığı için. Yeni oyun mobile çıkacak. Güzel oyun. Apaynı oyun çıkacak. Şöyle göstereyim. Hatta yemin billah bu gerçek arkadaşlar. Bir tane YouTuber abimiz vardı. Ondan gösterelim. Şöyle hızlıca. Şöyle. Arkadaşlar bunlara tam bakmayın. Ne zaman çıkacak yazmıştım. Bakın. Buradan yazdığım gibi böyle ne zaman çıkacağını araştırdım. Ve araştırdım, araştırdım, araştırdım. Birazcık araştırdım tabii. Bakın. Da Varul yazalım. Varul. Varul yazdığımızda alta iniyoruz. Hatta buradan bulamam ki ben. Yarım saat bulamam yani. O kadar. Abimiz öyle bir video çekmiş ki. Görmelisiniz. Geçmişten belli izlenmiş bir şey. Bunlar ben YouTube'dan tabii bir şeyler izliyorum. Kendi videolarım bunlar da. Cemil Kara videoları. Kendi videolarıma girmişim. Geçmiş. Arkadaşlar yani anlatamam. Öyle güzel şey var ki. Silinmiş mi? Silinmiş galiba.
Vural Car for Sale. Evet bakın. Vural yazın. Ve bakın görün arkadaşlar. Her şey tam. Bir tek şeyi eksik. Oyunun bir tek bakıç daha yeni güncellendiği için bakış açısı Şimdi ben susuyorum.
Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve Car for Sale Mobile'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım dostlar.
Şimdi ben susuyorum. Siz dinlersiniz. Ben şu anda sustum. Siz bakın dinleyin. Bir de kaydolun. Bir de abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hepiniz hoş geldiniz. Dünkü video ve oyun gerçekten çok sevilmiş ki ben
Dur bir dakika. Bu değil galiba. Bunu 19 saat önce atmış. Gerçek burada.
Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve çok özel
Evet. Ben susuyorum, siz dinleyin.
bir videoyla
Bak ben sustum, siz dinleyin.
karşınızdayım dostlar. Çünkü gözümüzün bebeği Car for Sale'in dostlar mobili yemin ederim ki bilgisayar sürümünden böyle daha da böyle güzel bir şekilde çıktı dostlar. Niye yemin ettim bilmiyorum ama
Bak aynısı demiştiniz ya. Aynısı. Ama bu adam izin almış tabii. YouTuber abimiz izin almış. Ona göre ayarlamış açtığımız. Ama biz tek kaydolmamız 20 gün 15 gün beklememiz lazım. Bu oyun 2 gün önce falan 3 gün hafta sonu günü çıkmıştı hatta. Dinleyin.
çok heyecanlıyım. Heyecanıma verin. Abi oyunun erken erişimini aldım dostlar. Redex Games biliyorsunuz zaten. Hani artık hani çok fazla iletişimimiz olan bir yapımcı olduğu için sağ olsunlar verdiler. Abi erişim izni aldım dostlar, erken erişim. Bakın bakın ne kadar fazla denemişim. Bakın ne kadar çok saç şey
Bak saçma saçma şeyler var arkadaşlar. Yani çok çıkması zor yani. Size söyleyeyim. Araştırın. Yani birazcık bunu bakın. Car for Sale Simulator 2023 yazın. Ondan sonra iyice alta inin. Yavaş yavaş bulursunuz belki. Ben buldum.
var, çakması var bu oyunun böyle.
İzleyin.
Şuraya arkadaşlar Google Play'e Car for Sale yazıyorum. Car for Trade. Siz kesin var ya bunları o sanıp oynadınız ha bu arada. Bak bu da benim Redex Games'e kıyam olsun, insanlara duyurayım. Bunlar değil arkadaşlar. Bunlar değil, orijinal yani bizim oynadığımız orijinal olan da, bu arada Kapak resmini nasıl benzetmişler görüyor musunuz? Yani size yedirmek için. Ben hatta size şöyle söyleyeyim, inanmayacaksınız. İzliyordur da büyük ihtimalle. Bundan 2 ay önce ben tıraş olurken bizim berberde çalışan bir çırak kardeşimiz var. O geldi, Vural abi diyor, bak senin bilgisayarda oynanan mobil oynuyorum. Oğlum dedim, onun mobili çıkmadı ki daha o zaman projesi falan tamamlanmamış yani bizim oynadığımızın. Çocuk gelmiş, ben dedim oğlum bu çakma dedim. Böyle tipini falan da benzetmişlerdi. Bir de böyle sürekli reklam spamı yapıyordu falan. Çok garipti. Sonunda dostlar bizim gerçek, bak nasıl bulamayacağım şimdi. Ha, tamam burada. Redex Games falan yazıyor. Şu an dostlar daha çıkmadığı için bulmanız zor. Ama burada yapımcı yerinde Redex Games yazıyorsa doğru olan, bilginiz olsun. Bugün oyunu indirip bakıp bir güzel oynayacağız dostlar. Genel çıkma tarihinde size söyleyeyim 15-20 gün içerisinde dostlar.
15-20 gün içerisinde, belki 15 gün sonra da çıkar. Ama asıttırması bazı oyunlar böyle oluyor. Ne bileyim bazı oyunların sıkıntısı oluyor. Asıttırıyorlar, ediyorlar. Bazı sıkıntılar oluyor ama böyle olması lazım şimdilik. Yani 20 gün 15 gün olabilir, sabırsızlıkla bekleyin.
Çıkacak ve ücretsiz olacak tabii ki de. Evet, erken erişimi aldım dostlar. Bu uygulama geliştiriciler tarafından test edilmek içindir. Güvenli olmayabilir ya da kararlı çalışmayabilir diyor. Bu uyarıyı zaten yazmak zorundalar dostlar. Gördüğünüz gibi dahili erken erişim oldu bir anda ismi. Çünkü ben bir onay şeyi vardı dostlar. Onu oradan onayladım hemen. İlk baş size açtığım ekran sizin de göreceğiniz ekrandı. Özel izni açtıktan sonra böyle dahili erken erişim diye parantezde zaten belirtiyor. Yüklensin bakalım. Emülatörden oynuyorum dostlar. Ama hata olacağını düşünmüyorum. Erken erişim bug'ları belki olabilir. Gerçekten heyecanlıyım dostlar. Özel bir video benim için çünkü gerçekten çok güzel zaman.
Yani tek bu oyuna girerseniz tabii açılır. Ama bakın o adam erken erişimi almış. Erken erişimi aldı mı zaten kendisi yükleniyor. Biz erken erişim alamadığımız için çok yakında detaylar gösterilmiyor şu anda. Detayları yüklememişler. Yani çok güzel araba satılık arabalar falan var dememişler. Yani kaydı sil dedim mi sakın silmeyin. Bekleyin. Burada otomatik yükleme var. Otomatik yüklemeyi sakın da kapatmayın. Açık dursun. Zaten derseniz bu ne abi derseniz bakarsanız tabii zaten göreceksiniz. Bu oyun yükleniyor. Girersiniz bakarsanız bu oyun yüklenir. En geç 15-20 gün falan olur. Ya da 20-30 gün falan olur yani. Abartmayayım. Oyunun yapımcıları çok güzel yapmış. Oyunun bakım açısı da çok güzel yani. O kadar demiyorsunuz yani abi buradakilerin hepsi yalan filan. Hepsi yalan değil yani. Bu da doğru. Bakın doğru. Ama oyunda şöyle bir hata var arkadaşlar. Arabaların hasarlarını hiç görmüyorsunuz.
Bakın arabanın hasarı bile yok yani o durumda. Ama yapıldığı zaman belki hasarı görülür, edilir. Lekeler var. Ne bileyim tok var. Yeni çıkan arabamızdan var. Güzel güzel arabalar var yani. Mesela yakında bu oyuna yeni araba çıkacakmış. Yeni araba çıkmasını da bekleyeceğiz. Buraya geldikten sonra buradan tablet alıyorsunuz. Tabletten bütün işlemleri girip alabilirsiniz. Mesela tabletten bir şeyi yükleyebilirsiniz. Yani yükledikten sonra birazcık beklemeniz gerekiyor. Burada benzinlik var. Yolcularımız işte ne bileyim arabayı doldurmak için. Neyse arkadaşlar, ben bu kadar anlatacağımı anlattım. Öbür videoda söz ama söz bunu sizin gözünüzün önünde oynayacağım. Yemin billah oynayacağım. Bu çıksın ama gerçekten oynayacağım arkadaşlar. Çok güzel beğenilecek oyunumuz. Arkadaşlar şimdi ben Varul abimizi izlemeye gidiyorum. Varul abi sen de buradan selamlar. Bu oyunu söylediğin için, duyurduğun için sana teşekkür ederim. Lütfen abi abone ol, kanalıma yorum at. Lütfen beğeni at abi. Kalp gönder, bir şey yap abi. Bir de abi takipçim hiç yok. Takipçi verirsen bana teşekkür ederim. Varul abimize de buradan selamlar. Barış abimize de öyle. Hepinizi öpüyorum abi. Evet arkadaşlar, abone, like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Vur abi. Sen buradan selamlar. Sen de bay bay abi.